Ben buradaydım daha evvel. Saat iki namazdan evvel buradaydım. Hanımla beraber. Burada bahçe var. Orada burada yapıyor. Biz dedik namaza gidiyoruz dedi. Biz dedik. Yenge geliyor musun? Ben biraz takılacağım dedi ya. Sonra ben gittim eve, namazı kıldık. Yemeği yedik. Ben vurmuşum, uyumuşum ben. Bir anda yeğenim geldi. Amca böyle böyle dedi. Yengem de düşmüş dedi. Baygın yatıyor dedi. Biz de koşa koşa geldik buraya ama biz bakamadık tabii. Müdahale edemedik. Tabii korkuyoruz da bir yandan hani şey olur diye. Keçiler var burada. Keçiler buradan girmişler yola, köy köye, köy yola çıkmışlar. Köy yoluna çıkınca e, oradan kız onları görüyor. Onların peşinden geliyor buraya. Tesadüf buluyor yani. Keçilerle beraber tesadüf buluyor.
Hemen kaç Gitmedim. Daha makine bugün, bugün elektrikler kesildi. Bugün dikecekti. O da elektrikler kesildi. Şimdi.